Nesiyim.
Teşekkür ederim.
Türkiye genelinde 352 öğrenci LGS'de tam puanla başarılı oldu. 500 puan aldılar. İskenderun'umuzdan bir kişi, Hatay'ımızdan toplam olarak 10 kişi de tam puan alarak LGS birincisi oldular. Deprem bölgesi olmasına rağmen hem İskenderun'umuzda hem de Hatay'da büyük bir başarı var. Daha önceki yıllardan geri değil, hatta daha da ileri olduğunu söyleyebiliriz. Yine bu yıl İskenderun'da ve Hatay'da ilk bine giren öğrencilere hem YKS'de hem de LGS'de ödüllendirilecektir Hatay Vali ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından. Ben İskenderun'da Arda Köker öğrencimize başarılar diliyorum yeni hayatında. Aynı zamanda ailesine, okulumuza ve bütün onu yetiştiren öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. LGS'den birinci olduğunu sonuçlarda öğrenmiş olduk. İskenderun'da ise bir öğrencimiz, Arda Köker isimli öğrencimiz şimdi yanımızda. Türkiye'de 352 öğrencimiz LGS'de başarılı olmuş birinci olarak. Tabii İskenderun ve Hatay'ı düşündüğümüz zaman büyük bir başarı olduğunu yine görüyoruz. Deprem bölgesi olmasına rağmen, okulların birçoğunun hasarlı olmasına rağmen onlarla bir an evvel okullarına geçmiş. Aynı zamanda Mehmet Akif Ortaokulumuzda hasarlı bir okulumuz olmasına onarıldı ve eğitim öğretimi o şekilde başlamış oldu. Biz eğitim öğretim açısından depreme rağmen başarılı olduğunu düşünüyoruz. Hem İskenderun'un hem Hatay'ın. Arda'yı tebrik ediyorum. Hem değerli ailesini, öğretmenlerini, okul idaremizi, Mehmet Akif Ortaokulu okul idaremizi ve müdürümüz Ali Koç'u tebrik ediyorum. Şöyle ben takayım.
Bize bakabilir misiniz? Evet.